Selamlar herkese. Yeni Witcher oyunundaki Witcher'ımızın okulu belli oldu. Yeni Witcher'ımız Vaşak Okulu'ndan bir Witcher olacak. Daha önce Vaşak Okulu hakkında kesin bir bilgi duymadığınızı biliyorum. Çünkü Vaşak Okulu hakkında hiçbir şey yok. Kitaplarda böyle bir şey yok. Yeni uydurulan bir şey olduğu söyleniyor ve bunun aslında fan yapımı bir teoriye dayandığını söyleyen ve bulunan kanıtlar da var. Şimdi böyle bir okulun varlığı daha önce kitaplarda yokken böyle bir şey yapmak aslında şunu demek oluyor oyunculara direkt olarak. Ben kitaplara saygı duyuyorum, materyale saygı duyuyorum, oyunumu ve paramı oradan kazandım ama benim artık yeni denizlere açılma zamanım gelmiş. Kendi hikayemi kendim yazmam gerekiyor diyor. Bu noktada C D projekt Red. Cyberpunk'tan sonra böyle bir karar almalarını ben beklemiyordum. Cyberpunk da kendi ellerinden çıkan bir şey ama hikayesi kısa, tatmin etmiyor ve dünyası çok fazla sıkıntı barındırıyordu. Tabi Cyberpunk'la karşılaştırmak da doğru olur mu bilmiyorum. Yeni bir oyun olduğu için ve farklı olduğu için Cyberpunk'ın genresinden onu size bırakıyorum. Şimdi bu e, bulunan teori ve fan içeriğine gelelim aslında. Bu okulun kuruluşu Lambert'a kadar gidiyormuş. Eğer Witcher üç oynamamış iseniz burada spoiler olacak ki bu videoda gelmeyin zaten oynamamış iseniz. Lambert ve Keira Metz'in ortaklaşa kurduğu bir okulmuş. Vaşak Okulu. Lambert biliyorsunuz en son ayrılıyordu. Kurt Okulu dağılıyordu Witcher üçün sonunda ve eğer hikayenin başında Keira Metz'i kurtarır iseniz ve kendi evinize yani Kurt Okulu'nun olduğu yere Kaer Morhen'a davet ederseniz bu hikaye olgunlaşıyordu. Tabi bu hikayenin artık ana hikaye olduğunu söyleyebiliriz. Yani Keira Metz her türlü ana hikayede kurtulması gereken bir karaktermiş. Bunu böyle söyleyelim. Yeni oyun içerisinde Lambert ve Keira Metz'in kurduğu okuldan bahsedecek dedik. Bu okul nasıl kuruldu peki? Şimdi Lambert ve Keira Metz ayrılıyor dedik. Kurt Okulu'nun savaşı olduktan sonra, Kaer Morhen savaşı daha doğrusu olduktan sonra ve dünyayı gezerlerken galiba Fare Okulu'nun bir yerine rastlıyorlar ve bu yeri askerlerden ve banditlerden, tam olarak kesin değilim, ellerinden alıyorlar ve burayı kendi üsleri olarak kullanmaya başlıyorlar. Bundan sonra da aslında etraftaki okulu olmayan ya da okulundan mezun olmuş Witcher'lara, böyle artık diyeceğim okuldan mezun olmuş diye, hepsini toplamaya başlıyorlar. Yani Witcher evreni içerisinde çok fazla okul olduğunu biliyoruz. Ben örnek vereyim mesela size buradan. Fare okulu var, Kurt okulu var, Griffin okulu var, Kedi okulu var. Daha fazla aklıma gelmeyen çok fazla okul ismi daha var. Bunların hepsini ortak bir okul adında topluyormuş. Yani Lambert da aynı Vesemir rolünü oynamak istiyor galiba burada. Sonrasında okulu değiştiriyormuş. Yani ortaklaşa bir okul değil de bizim artık okulumuz farklı bir okul olsun diye ismini Vaşak Okulu olarak koyuyormuş. Normalde tüm Witcher'lerin okullarının bir hayvana adanmışlığı var. Yani kurtun, kedinin, işte farenin, grifinin, bunlara tarzı. Tabii griffin hayali bir hayvan ama bu da örnekler içerisinde var. Kendisi de Vaşak Okulu'nu seçmiş. Yani Vaşak hayvanını kendine seçmiş. Bu da artık yeni oyunumuzdaki Witcher'ın hikayesi olacak gibi benziyor. Ben Lambert'ı göreceğimizi düşünmüyorum. Bu olaylardan ya da Witcher üçteki olan olaylardan sonra geçeceğini düşünüyorum. En azından bir yüz yıl koyabilirler bunun üzerine. Belki de Lambert'ın neden bu okulu kurduğuyla alakalı bir şeyler de öğrenebiliriz oyun içerisinde.
Yani heyecanlandım mı? Evet, heyecanlandım. Çok fazla mı? Hayır, ama yine de Witcher konusu geçince herkesin içine bir cız ettiğini düşünüyorum ben. Witcher herkesin sevdiği bir oyun. Eğer oyunu gelirse, yeni nesil konsollara gelecekse oynanır diye düşünüyorum, alınır diye düşünüyorum. Tabii yine Cyberpunk'ta olduğu gibi bunda da kötü bir şekilde çıkmazsa diye söyleyeyim yine. Oyunla alakalı bilgileri vermiş olduk. Burada okulun ne olduğunu söylemiş olduk. Videonun da sonuna gelmiş olduk. İlerleyen zamanlarda bunlarla alakalı bir teori yapmayı düşünüyorum tabii ki de. Bakalım daha fazla kanıt geldiği zaman öğreneceğiz bunları. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.